Biz keyif mi alıyoruz zannediyorsunuz içinde bulunduğumuz durumdan? Zevk mi alıyoruz? Siz üzülüyorsunuz da biz üzülmüyor muyuz? İsteyerek mi bu noktaya getiriyoruz? Bilerek mi bunu yapıyoruz? Evet, bilerek yapıyoruz. Bravo sana. Bravo. Şimdi gelelim.
Sakin olalım, sakin olalım. Çok çirkin davranışlar bunlar. Sakin olalım. Arkadaşlar, sükunete davet ediyorum. Sakin olun, oturun yerlerinize.